Çiftliğimizdeki e, hayvanlar e, tabii ki bakım şartları itibariyle mümkün olan en doğal şartlarda bakılmaya çalışılıyor. E, bugün onlara sunulan yemler, çiftliğin, e, çiftlikteki hayvanların yaşam koşulları, e, konfor alanları en rahat şekilde tasarlanarak düşünülüyor. Hayvanlarla iletişim kurmaya başladığınızda bunun çok daha özel bir durum olduğunu fark ediyorsunuz. Özellikle mandalar, inekler de öyle tabii ama özellikle mandalar sanki bir evcil hayvan gibi sizi tanıması, size reaksiyon göstermesi çok özel bir his. Burada çalışan bütün arkadaşlarımız zaten aynı duygular içerisinde. Biz onları tanıyoruz, isimlendiriyoruz. Biz sadece buradan bir süt almaya çalışmıyoruz. Bir noktada onları da mümkün olduğu kadar mutlu etmeye, memnun etmeye çalışıyoruz. Çünkü onlar da bunun karşılığını veriyorlar. E, bu, bu noktadan çıkıyor süt, misafirlerimize ürüne dönüşüyor. Ben eminim buradaki bütün çalışan personellerimizin e, enerjisi ve özverisi e, bir şekilde misafirlerimize kadar yansıyordur.